İyi günler, Organik Ürünler Çiftliği Dalyan'dan merhabalar, hoş geldiniz. Bugün e, tekrardan bir daha önce çektiğimiz e, gübrelerle ilgili doğal e, gübre yapımı ile ilgili tekrar ayrı bir video, farklı bir ürünle, farklı bir e, hatta mutfağımızda devamlı kullandığımız e, olan e, patates ile gübre yapımını göstereceğim. Hem bu aynı zamanda e, evde saksılarda kullanabileceksiniz. Çok rahatlıkla ve bahçenizde. Bunun da e, avantajı da kokusu olmayacak. Diğer önceki gösterdiğim gübrede, örneğin e, güvercin gübresi videosunda, tabii ki o da çok güzel bir gübre toprak için. Çok faydalı. Fakat e, yani koku olayı var. Evde kullanamazsın onu mesela. Evde kullanamazsınız yani. Kokutur. Bu onun yerine geçecek ve aynı zamanda onun kadar etkili, hatta belki daha bile fazla bile etkili olabilir. Bitkiye göre de değişir biraz ama tüm bitkilerde uygulanabilir ve sebzelerde de aynı zamanda. Dediğim gibi patates. Evet. Ben hazırladım önceden. Ee, devamlı yaptığım bir şey benim zaten bu. Hep devamlı hazırda da olur. Ee, patatesi iyicene yıkıyoruz. Bir kere o toprağını, her şeyini arındırıyoruz. Güzelce yıkıyoruz ve soyuyoruz. Soyduktan sonra onları güneşe bırakıyoruz. Ben şöyle küçük tepsilerde yapıyorum mesela. Güneşe bırakıyorum. Kurumasını bekliyoruz. Bu bir gün iki gün sürüyor. Mesela bakın. Böyle çatır çatır gidiyorsa bu kurumuş demektir. Yani olmuş demektir. Ondan sonra bunda yapacağımız işlemse bunları toz haline getirmek. İşte bunun için mutfak araçlarını kullanabilirsiniz evdeki. Sonuçta gıda maddesi, hiçbir sıkıntı yok. Toz haline, çok iyi bir toz haline getirmek gerekiyor ki sonra suda karıştıracağımız için çözünürlüğü güzel olsun. O da mesela şöyle bir şey oluyor. Bu bende hazır biraz kalmış. Şöyle bir toz haline getirmeniz yeterli. Bakın nasıl duman çıkıyor. Ee, çok şeyli, tozlu bir şey. Yani bunu şey yaparken e, grinder'dan vesaire şey, mutfak araçlarından geçirirken toz haline geldi, bitti deyip hemen kapağını açmayın. Her tarafı dumanını çıkartır. Bekleyin dursun orada biraz. Ondan sonra aktarımını da yavaş yavaş yapın. Başka bir kapa aktaracağınızda. Cam kavanoz tercih edilir. Cam kavanozun içinde uzun süre saklayabilirsiniz. Yani ıslak ve nemli olmadığı sürece çok uzun süre gider. Zaten nemli olursa aktarım yaptığınızda o bozulacaktır. Yani hiç uğraşmayın onunla.
Bunu bu şekilde yaptık. E tamam, bu bitmiş hali olmuş oluyor o zaman. Kenara koy, istediğin zaman kullan. Nasıl kullanıyoruz? İlk bitkiye kullandığımızda, örneğin evin içindeki saksı, bitki, çiçeğimiz var. Ona ilk zamanda haftada iki kere, mesela diyelim pazartesi bir veririz. Bir çay e, yeter, bir çay bardağı yeter. Ve perşembe günü ikinciyi veririz. İlk başlangıçta. Daha sonra da haftada bir kere yeterli. Her hafta bir kere. Mesela şöyle bir saksı var bende. Burada ben e, birkaç tane çok özel olan bir biber cinsi var, atalık. Ben bunları çoğaltmaya karar verdim. İşte yeni geldi ama mevsimi bile değil ama çoğaltacağım bunları. Ve bunları sadece patates gübresi kullanacağım. E, gerçekten de sonuçlarını da belki ileriki dönemlerde gösteririm size. Şimdi yani böyle bir saksıya örneğin ya da bundan büyük bir saksıya şöyle bir çay bardağı, bizim bildiğimiz normal çay bardağı e, kullanabiliriz. Ama çay bardağına değil de bu karışımı, bu tozu bir litre, ben mesela şişe kullanıyorum. Şöyle bir şişe. Bu bir litre şişenin içine e, tam olarak aslında bir tatlı kaşığı bu tozdan kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı bir litre şişenin içine. E, ağzı geniş şişe olsa daha iyi olur. Bende yoktu. Ben bunu kullanıyorum. Bu da oluyor gerçi. Sıcak su ilave edin sonra. Üzerine sıcak, kaynar değil, sıcak olsun. Sıcak suyu ilave ettikten sonra iyicene karıştırılır. Eğer böyle bir şey yaptıysanız şöyle şöyle de hafif karıştırabilirsiniz. Dikkat edin, asitlenme yapıyor, patlama yapar çok karıştırıp bırakırsanız. Yavaş yavaş yani. Daha sonra bunu soğumaya, bir litre suyu tamamen doldurduktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Bu soğuduktan sonra kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Fakat kullanmadan önce de yine bir karıştıralım. Hani yine böyle tam karışmamış ise orada da bir karışım olsun. Ondan sonra çay bardağına koyup içmeyelim. Direkt dökelim. Yani şöyle bir saksıya dökebiliriz. <laughs> Nurdan bu arada koptu.
Evet, hadi hazırla.
He. Ondan karışımı hazırlayayım mı?
Karışımı hazırla. E, herhalde.
Tamam. Yani bir litre suyu sen hazırlamışsın zaten önceden.
Evet, hazırladım.
Tamam. Yani bir litreye kaşığım da hazır. Şudur. Tatlı kaşığı. Şu. Çok tepeleme değil. Normal. Şöyle hafif hafif döküyoruz. Ondan sonra sadece geriye karıştırmak kalıyor.
Bu patates, bu hazırladığımız gübre e, patatesin doğası dolayısıyla çok nişas, nişastalı bir gübre olacaktır. Yani köklenmeyi teşvik eden bir şeydir bu da bitkide. Yani bitki gelişimini e, yüksek oranda çoğaltan bir şey, iyileştiren bir şey oluyor. Yani Ice tea gibi oldu yani. Ondan sonra e, potasyum içerir. Bunun içeriğinde potasyum, kalsiyum, e, fosfor, yani bitki gelişimi ve aynı zamanda çiçeklenme, e, sebze ise eğer sebzede artış sağlayabileceğiniz bir gübre haline geliyor bu. Ya bunu tavsiye ederim çünkü patates hepimiz tüketiyoruz. Kabuklarını genelde çoğumuz da atıyoruzdur. Hiç gerek yok. Hem çöpünüzü azaltırsınız hem de doğaya daha saygılı davranmış oluruz. Bunu geri dönüşüm bir şekilde yani kullanmış oluruz. Ve bitkilerimiz de faydalanmış olur bundan, çok güzel. Ya bitkiler bayılıyor, onu söyleyeyim. Ha bir diğer yöntemde kullanabilirsiniz bunu. Soğuttuktan sonra yani ne bileyim belki suyu dökemiyorsunuz bir yere, bir şey yapamıyorsunuz ya da daha hızlı olsun bir şekilde farklı olsun istiyorsanız bunu e, sprey şişelere koyup bu suyu bitkilerin üzerine spreyleyebilirsiniz. O da olur. Yani yapraktan gübreleme dediğimiz sistemi uygulayabilirsiniz. Bu şimdi böyle karıştı. Yani soğumasını bekleyeceğiz. Bakalım, bayağı sıcak. Bu soğuduktan sonra biraz daha bunu karıştıracağım. Sonra bu süt şişesine aktaracağım. İşte burada da muhtemelen bir iki çalkalayacağım kullanmadan önce. Ondan sonra evdeki bitkiler için çay bardağına aktarıp her saksıya bir çay bardağı haftada bir kere. İlk hafta kullanıyorsunuz, yeni kullanıyorsunuz. Haftada iki kere yapın. İyicene alışsın. Ondan sonra haftada bir kere. Uygulamadan önce de bitkiye en az bir yarım çay bardağı ya da yine bir, bir çay bardağı bir su verin. Önce suyunu alsın bitki. Biraz bekleyin, birkaç dakika suyunu alsın. Ondan sonra bunu uygulayın, bu gübreyi. Bunun üstüne de bir yarım çay bardağı da çok hafif bir su daha atın. Yani gübre tam üstte kalmasın. Köklere doğru gelsin. Yani mantık odur yani. Tüm şeyde, gübrelemede aynı şekilde kullanılır bu. Bunda da bu şekilde böyle kullanın. Yani farkı göreceğiz diye düşünüyorum. Hani bunun da faydalı olacağını düşündüğüm için bu videoyu çekelim dedik. Hem atık konusunda evimizin atığını azaltmış oluyoruz. Hem de tükettiğimiz şeylerden daha fazla faydalanabileceğimiz bir olay olduğu için böyle bir video çektik.
Yani sorularınız varsa aşağıya yazın. Cevaplamaya çalışacağız. Videolar çok az geliyor. Video çok koyar mısın Devrim abi diyorsunuz. Evet ama gerçekten burada şu an böyle bir cehennem sıcağı yaşıyoruz. Çok iş yapamıyoruz. İş yaptığımız saatler belli. Orada da gerçekten yoğun oluyoruz. İşte dolayısıyla böyle bu kamera olayına çok yanaşamıyoruz ama elimizden gelme, geldiğini yapmaya çalışacağız. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.